Evet, <laughs> caddede oturmanın zorlukları. Umarım benim sesim daha net geliyordur caddenin sesinden ya da camı kapatalım. Ve problem çözüldü. <laughs> Gece yatarken camı açık bırakamıyoruz çünkü cadde üzerinde oturuyorum. Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Şu anda mükemmel gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu an o kadar yorgunum ki double çalışıyorum. Bir yandan YouTube'la da ilgilenmek istiyorum çünkü benim burası için hedefim 3 yıl kadar bir hedefim var arkadaşlar. 3 yıldan sonrasını göreceğim. Şimdi Katar'a nasıl vize alınır diye bir video çekmek istiyorum. Bir tane Katar videosu çekmiştim biliyorsunuz. Bilmeyenler için de <laughs> Katar'da bir yıl yaşadım. Bir yıl çalışmıştım. O zorlu süreçleri anlattığım video hemen burada olacak. Burada da olabilir ama burada sanırım. O videoyu buradan izleyebilirsiniz. Şimdi de Katar'a nasıl vize alınır diye bir video ile başlamak istiyorum. Orta Doğu'da refah seviyesi en <laughs> yüksek ülke denildiğinde tabii ki aklınıza gelen ilk yer Katar. Zaten Türkiye ile de çok yakın ilişkileri var Katar'ın. O yüzden insanlar Katar'ı biraz daha biliyorlar. Şimdi Dubai'yi okey daha çok biliniyor ama Dubai'den sonra da Katar artık ülkemizde bayağı bilinen, duyulan, zaten ülkenin topraklarının karış karış satıldığı <sighs> her neyse. Orta Doğu'da refah seviyesinin en yüksek olduğu ülke Katar. Gazın yanı sıra yağ arkadaşlar, oil çok fazla. Yağ olayı var. O yüzden bu kadar refah seviyesi yüksekte. Katar neredeydi? Asya kıtasında arkadaşlar. Bir yarımada diyebiliriz. Tek kara sınırı Suudi Arabistan. Onunla da zaten arası bozuk. Biliyorsunuz 2017'de sanırım Katar'a bir ambargo uygulandı. Türkiye Cumhuriyeti Katar'a yardım etti. İlişkiler... Ay bu kamera niye böyle yarım? 2017 sanırım. 2017 idi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam Katar'a bir ambargo düzenlemek istediler. Ondan sonra işte Katar'a ilk yardım eden ülkeler arasında Türkiye vardı. İşte ondan sonra zaten ilişkileri bu kadar gelişti. Tek kara sınırı aslında Suudi Arabistan ama ona da maalesef kapıları kapalı. Eğer Suudi Arabistan'a mesela normalde gitmek isteyenler çok yakınmış, yani çok yakın mesafede. 4 saat sonra Suudi Arabistan'dasınız. Oradan Dubai'ye geçiyorsunuz vesaire. Şimdi kara sınırı tamamen kapalı. Eğer Katar, yani Suudi Arabistan'a gitmek istiyorsanız Katar'dan direkt uçuş yok. Bunu dolaylı yoldan mesela Türkiye'ye gidip Türkiye'den aktarmalı Suudi Arabistan'a falan gidiyorsunuz. Böyle şeyler. Bu da dipnot olarak kalsın. Katar'dasınız. Dubai ya da Suudi Arabistan'a gitmek istiyorsanız direkt geçişler maalesef yasak. Aktarmalı geçiş yapmak zorundasınız. Bunu da söylemiş olduk. Katar'a gitmek isteyen Türk vatandaşları için Katar hükümeti Türk vatandaşlarından vize istemiyor arkadaşlar. Siz gittiğinizde vizeyi size kapıda veriyorlar. Şimdi şöyle güzel bir örnekle gireceğim arkadaşlar size. Ben Katar'a giderken daha önce kapıda vize aldım. Yanlışlıkla aldım. O da şöyle oluyor. Yıllık iznim için Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'den dönüşte Katar'a gelirken pasaportumu değiştirmiştim.
Pasaportumu değiştirdiğimde eski pasaportumu göstermedim. Yeni pasaportumu direkt gösterince onlar benim turist vizesiyle girdiğimi düşündüler. Tabii bana orada turist vizesi veriyorlar 3 aylık. Ben tabii o sıra benim işçi vizem var Katar'da. Bir hafta sonra otelden bana kağıt geldi. Sen işte buraya turist vizesiyle niye giriş yaptın diye. Dedim <laughs> nasıl oldu falan filan derken. Oysa bana girişte işçi vizemi göstermediğim için direkt bana oradaki görevliler turist vizesi veriyorlar. Şöyle söyleyeyim size, o turist vizesini zaten sonradan iptal ettik. Ama ben bunu <laughs> yaşayan tecrübeli biri olarak size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey sormadılar. Yani Türk pasaportumu zaten gördüklerinde onlar için yeterli, güvenilir bir ambiyans bıraktım. Ve size 3 aylık, 3 ay sınırsız kalma süreli pasaportunuza vize veriyorlar direkt kapıda. Bu da zaten çok basit oluyor. Sadece uçak biletinizi alıp Katar'a gitmeniz yeterli. Bunun için yani vize nasıl alınır Katar'a diye bir video yaptım ve bu kadar basit aslında. İşte Katar'a nasıl gidilir, Katar'a vize alıp nasıl gidebilirsiniz konusu aslında buydu. Bilet alıyorsunuz ve kapıda girerken görevliler size vize veriyorlar. Bu kadar basit arkadaşlar. O vizede en fazla zaten 3 aylık oluyor. Sizin durumunuza bağlı 1 ay da verebilirler, 2 ay, en fazla 3 ay alabiliyorsunuz. 3 ayda da güzel bir tatil geçirmiş olursunuz. Zaten çok çok pahalı bir yer. Eminim ki zaten Türkseniz ya tatile gidiyorsunuzdur kısa süreli ya da çalışmaya gidiyorsunuz. Çalışmak için eminim ki çok az insan turist olarak gider. İnsanların çoğu da oraya gidip iş bakıp ondan sonra Türkiye'ye dönüp tekrardan Türkiye'de işçi vizesi alıyorlar. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İşçi vizesi hakkında ben Marriott Otel'de çalıştım. Marriott bana ben Katar'a gitmeden önce vize ayarladı. İşçi vizesi ayarladı. Ben kapıdan girdiğimde direkt o vizeyi gösterdim. Hiçbir para, hiçbir ücret ödemeden Katar'a giriş yapmış oldum ki hakeza turist vizesiyle bile gitseniz, gitmek isteseniz yine hiçbir şekilde bir para ödemiyorsunuz. Sadece uçak masrafı. Ki eğer işçi olarak gitmeye karar verdiyseniz işçi vizesi için de otel sizin uçak biletinizi alıyor, vizenizi ayarlıyor, kalacak yerinizi ayarlıyor, her şeyinizi ayarlıyor oradaki şirketler sizin. O yüzden baya baya bir kolay oluyor diyebiliriz. Katar'ın başkenti Doha arkadaşlar. Sadece Doha'ya uçuşlar var Türkiye'den ve Türkiye'den İstanbul, Ankara, İzmir, İstanbul'daki her iki havalimanını da kullanabilirsiniz. Birçok havalimanı, Trabzon vesaire bayağı bir havalimanı Katar'a hizmet veriyor arkadaşlar. Nerede olursanız olun bence kolaylıkla uçak bileti bulabileceğinizi düşünüyorum. Türkiye ile Katar arası yaklaşık bir 4 saat sürüyor. Çok kısa bir mesafe ve uçak biletleri de çok fazla değildi yanlış hatırlamıyorsam. Ben ilk giderken <laughs> dediğim gibi yani para ödememiştim. Çünkü otel benim uçak biletimi almıştı. Sadece istifa ettiğimde Türkiye'ye geri dönerken artık dediler ki son uçak biletini sen al. İstifa ettin sonuçta. Amerika'ya gelecekken Katar'dan istifa etmiştim. O zaman da uçak biletimi kendim aldım. O da yaklaşık Ne kadara gelmişti? 1800 TL'ye falan denk gelmişti diye hatırlıyorum. Daha pahalıya da alabilirsiniz, daha ucuza da denk getirebilirsiniz. Ben Türk Hava Yolları'nı tercih etmiştim. Her zaman her yerde kesinlikle Türk Hava Yolları diyorum. Başka da bir seçenek bilmiyorum yani. Katar'daki Hamad, Türkiye'den Katar'a gittiğinizde Hamad International Doha Havalimanı var. Aynen doğru söyledim sana. Doha Hamad International Airport. <laughs> Aynen böyleydi. Oraya iniyorsunuz arkadaşlar. Orada bir tane sizi böyle kocaman sarı bir tane ayı karşılayacak. <laughs> Ona bir hay diyeyim benden. Ona bu arada arkadaşlar bayağı bir para ödemişler. Gittiğinizde göreceksiniz. Çok saçma ama herkes önünde fotoğraf çektiriyor. <laughs> Neyse, <laughs> yargılamayalım. Şehre de sadece 4 kilometre uzaklıkta ve havalimanına gittiğinizde taksiler sizi bekliyor olacak. Dolmuş falan yok arkadaşlar ama böyle büyük ticari taksiler var. Küçük taksiler var, Uber'ler var. Ben Uber kullanıyordum her zaman. Uber her zaman yurt dışına en mantıklısı arkadaşlar. Çünkü diğer şeyler siz mesela hani sizden fazla para almaya çalışabilirler ama Uber öyle değil. Uber'de direkt fiyatı önceden görüyorsunuz ve sizi asla kandırma gibi istisnalar durumu haricinde bir şey yok. Ve Katar'a ve arkadaşlar Katar'a iş aramaya bile gitseniz, ya size gerçekten şunu söylüyorum, lütfen yaz ayını tercih etmeyin. Yaz aylarında hayatınızın hatası, hayatımın hatası ne olur dersem Katar'da bir tatil geçirmek diyebilirim ben size. Gerçekten Katar'da sezon Kasım ve Nisan ayı. Bu aralarda gidebilirsiniz. Yazın sıcaklık 49 derecenin üstüne çıkıyor. Yani şöyle düşünün, biz evden sipariş vermek istediğimizde kuryeler 12 ile 3 arası çalışmıyorlar. Yani öyle bir sıcaklık düşünün. Yani böyle bir sıcaklığın arasına gitmek istemezsiniz herhalde. Çünkü bu yüzden zaten Katar'da alışveriş merkezleri çok fazla, insanlar dışarıda yaşayamıyorlar. Dediğim gibi Kasım ve Nisan arası. Kasım, Nisan. Nisan, Kasım değil arkadaşlar. <laughs> Orası yanlış anlaşılmasın. Sonra gelip bana Seda sen demedin mi Nisan Kasım? <laughs> Kasım ve Nisan kesinlikle sezonu oranın. Aralık ve Ocak ayında yağmur fırtınaları oluyor arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla. Başka da önemli bulduğum nokta yok. Vize almak çok basit aslında. Dediğim gibi gittiğinizde gişeden direkt size vize veriyorlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Çok yoğun çalışıyorum. 2-3 işe falan gidiyorum. <laughs> 2-3 işe falan gidiyorum. Kafayı parayla bozdum. <laughs> Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Diğer videolar zaten gelecek. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Çok güzel. Şimdi 10 tane abone geliyor. <laughs> O bana yeter zaten. Abone okeyim yani ben. O yüzden sıkıntı yok. Bir tane çocuk geçti buradan. Bana bakıyordu camım açık. Niye bakıyorsa yani. Neyse.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip bana destek olmayı unutmayın lütfen. Klişe sözlerden birine geçiyoruz. Abone olmak isterseniz abone ola tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda güzel gidiyoruz. Benim için dediğim gibi abone sayısı önemli değil. Ulaştığım insan sayısı ve el atabildiğim kişiler önemli. O yüzden güzel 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 yarınlara diyelim hep birlikte. Eğer sorunuz olursa, desteğe ihtiyacınız olursa yorum atabilirsiniz. Her an cevaplamaya çalışacağım soruları sürekli cevaplıyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>